Ya bir yangın tüpü yok mu ya? Ya bir yangın tüpü yok mu ya? Arabam tutuştu, yanıyor şu anda ya. Abi ver. Nasıl yapılıyor, ver bana.
Ya amına koyayım, bu açılmıyor, niye açılmıyor?
Ha?
Ya.
Ya yanıyor işte abi.
Su yok mu hiçbir şekilde ya? Yok mu? O su yok, su yok mu ya hiç ya?
Yanıyor işte. Abi dur. Şey açayım ben. Kaportayı aç. Ya.
Aga bir şey bulalım ya şunu.
Abi itfaiye siz de aradınız mı? Siz de bir arayın ya. Araba şu anda cayır cayır yanıyor, görüyorsunuz. Yapacak hiçbir şey yok. Bekliyoruz işte burada itfaiyeyi. Ne yapalım, Allah büyüktür. Vardır bir hayır. Geliyor geliyor. Ekmek param yanıyor şu anda, ne yapayım?
Evet, araba yangını, evet.
Maalesef.
Tamamdır, tamamdır.
Şase yaptı. Yapacak bir şey yok.
Ambulansa gerek yok şu anda. Tamamdır, teşekkür ederim. Ya bir benim araba ya damlat, bir damlat,
Bak. Cayır cayır yanıyor şu anda arabam.
Daha çok alevleniyor ama. Daha çok alevleniyor. Elektrik var diyor.
Bak tutuştu o şekilde.
Aynen. Bu onlara itfaiye falan aradınız mı abi?
Tutuştu. Ha, geliyor.
Tazikli olması lazım.
Araba tutuştu bir şekilde, bir elektrik aksamında sorun çıktı işte, yanıyor. Yapacak bir şey yok. İçinden çıktık son anda.
Kenan abi yolda mı oldu bu?
Ya durup dururken yanmaya başladı, evet burada.
Bu tüplü değil mi
Daha yanmaya başladı abi ya.
Evet tüplü.
Kenan abi gel buraya da belki Allah korusun bir şey olur da.
Patlama, patlar matlar ne olur ne olmaz.
Yani daha yanmaya başladı yani.
Aynen.
Ekmek param gitti ya.
O bir daha nereden dönecek ya?
Buradan niye inmedi ki?
Yemin ediyorum var ya, gelirken arkama baka baka geldim.
Bak tutuştu ve hale yanıyor şu anda, kimse yok.
Şurada da az bir şey var. Attım söndü.
Başka sağlam tüpümüz olsa bunu ayarlardık da. Ne olur ne olmaz yarı yanıyor da.
Kenan sen de gel geri Kenan abi.
Abi ekmek paramdı benim ya. Tutuştu, yanıyor araba bu şekilde abi. İtfaiye gelecek. İtfaiye nereden gelecek?
Yapacak bir şey yok abi. Ekmek paramız bu şekilde yanıyor. Arkadaşlar bakın arabayı görüyorsunuz. Sakarya'dan gelirken bir anda tutuştu. Yanmaya başladı bu şekilde. İçinden kendimi dışarıya çıkarttım. Maalesef alev aldı. İtfaiyenin gelmesini bekliyoruz. Ekmek param gitti. Ne yapalım? Allah kerimdir. Yanıyor şu anda. Ha, görüyorsunuz mu? Yakacak bir şey yok. Elhamdülillah içinden kendimi dışarı attım. Rabbimize şükür. Ekmek verdiğim hayvanların hürmetine Allah bizi kurtardı. Bakın şu anda yanıyor araba. Alev alev yanıyor araba.
Gelin abi.
İtfaiye şuradan inmesi gerekirken gitti aşağı. O itfaiye nereye gitti ki? Ben bununla simit satıyordum. Hayvanlara bakıyordum. Sokak hayvanlarına mama yediriyordum. İtfaiye bekliyor. Geliyoruz. Abi itfaiye on dakika oldu geliyor. İtfaiye yaklaşık bir kilometre ötede. Yanlış yere mi gitti acaba? Gördü de abi, hani nerede? Araba tamamen ateş topuna döndü. Gördüğünüz gibi arkadaşlar ekmek param gitti. Hala yoldan benimle dalga geçip böyle şerefsizler var. Allah ıslah etsin. Ekmek param gitti işte böyle. Yandı gitti. Bu şekilde bak.
Bir şey olmaz abi. Benim canım yanmış yani. Araba vursa ne olur? Hacım yolda araba bak geliyor. Dursunlar abi. Bir canım yanmış zaten. Boş ver abi. Selamünaleyküm. Benim adım Kenan Esenboğa. Sakarya Hendek ilçesinde simit satıyorum bu arabayla. Adapazarı istikametinden Hendek istikametine doğru giderken bir anda arabanın tamponundan bir duman çıktı. Kendimizi dışarı attık. Alevler bir anda sarmaya başladı. Ee, ekmek paramdı bu benim. Ben bunda simit poğaça satıyordum sanayide. Para kazanıyordum. Ne diyelim? Canımıza gelmedi elhamdülillah. Allah kimsenin de başına vermesin. Trafikte biri de yardım istediği zaman lütfen durup bir Allah rızası için bakın, olur mu? Bakın ekmek param gitti, ne yapabilirim? Canımıza gelmedi çok şükür. Öyle işte bakın. Her taraf yandı bu şekilde arabanın. Görüyorsunuz mu? İşte gördüğünüz gibi bak o ısı o kadar yüksekti ki bunları hep patlattı bak bak. Gördünüz mü? Bak burayı da göstereyim. Emre gelsene kanka gel. Hani Allah kerimdir. Şimdi diyeceksin ki abi, diyeceksin abi sen hep Bismillah diyorsun, hayır iş yapıyorsun. Neden bu başına geliyor? Yani iyi insanlar, iyi bir olarak görüyorsanız beni Allah razı olsun. İlla namaz kılıyoruz veya hep Bismillah diyoruz, başımıza hep rahatlık gelecek değil. Allah veriyor, sabredeceğiz, elhamdülillah diyeceğiz. Canımıza bir şey gelmedi ya. Gene Rabbimiz kerimdir. Yolda olsaydı başkalarının canına sebep verseydik ne olacaktı? Patlasaydı ne olacaktı? Elhamdülillah diyoruz. Gene diyoruz ki Allah yolundan ayrılmayacağız. Harama ve faize bulaşmayacağız. Tamam mı? Çekici geldi arabayı almaya. Abi direksiyonu açalım mı anahtarla? Al anahtar bak. Düşmez mi? Nasipte varmış arkadaşlar. Ne diyelim, Allah kerimdir. Bakın. Alevler o kadar şiddetliydi ki.
Öyle işte. Allah size dert vermesin inşallah. Bir süper teşekkür alabilirseniz memnun olurum, olur mu?